Ve aynı zamanda okullarda yaptığımız çalışma hakkında biraz bilgi vermek istiyoruz. Çünkü genelde bütün bu kültür çalışmaları arasında tabii ki eğitim projeleri kayboluyorlar ne yazık ki. Bunları burada biraz tanıtmaya çalışıyoruz ve son yıllarda sanatçılarla işbirliğinde okullarda öğrencilerle nasıl çalışmalar yaptığımızı gösteriyoruz.
Karizma Restorant'ın sahibi Salih Karatepe ve Renitens Tiyatrosu'ndan Sebastian Weingarten de Kabare Haftası'na uzun yıllardan bu yana gösterilen yoğun ilginin son derece sevindirici olduğunu belirtti.
Hier und im Saal haben Sie viel Spaß in den kommenden 13 Tagen hier im Renitenztheater.
Türk-Alman Kabare Haftası'nda izleyicileri gülmekten kırıp geçiren kadroda Fatih Çevikkollu, Murat Topal, Tiyatro Uyum, Serdar Somuncu, Muhsin Obunca, Bülent Ceylan, Serpil Pak, Şenay Duzcu, Serhat Doğan ve Diya Harem Globet Toret yer alıyor. Uyum, kimlik sorunu, yabancılar yasası, ithal gelin ve damatlara yönelik yasal uygulamalar, Türk-Alman ilişkileri, Türkiye-Avrupa Birliği müzakereleri ve Avrupalı Türkler deyince akla gelebilecek hemen her şeyi sahneye taşıyan sanatçılar hem Türkleri hem de Avrupalıları gülmeceleriyle kahkaha tufanına tutuyor. Robert Bosch Vakfı'nın düzenlediği program kapsamında fotoğraf sanatçısı Banu Aksu'nun çalışmaları ve uluslararası platformda sayısız ödülün sahibi olan Erdoğan Karayel'in yönetimindeki Türkçe mizah dergisi Don Kişot'un düzenlediği Uluslararası Karikatür Yarışması'nda dereceye giren karikatürler de sergileniyor. Fotoğraf sanatçısı Banu Aksu, DTF'nin 10 yıldan bu yana kültür, sanat ve eğitim alanında yaptığı çalışmaları sergisinde fotoğraflarıyla belgelendirdiğini anlattı.
Banu Hanım, biraz sergiden söz eder misiniz? Kimlerin fotoğrafları var burada?
Şimdi ben son 5 yıldır beri Türk-Alman Forum'dayım. Ve o 5 yılın içinde ben çeşitli sanatçıların resimlerini çektim. İlhan Erşahin olabilir veya da Yıldız İbrahimoğlu veya Athena tabii Gökhan ve Hakan, Baba Zula da olabilir. Vatan üzerine çalışmalar var. Yani vatan ne demek? Senin vatandan ne yani ne
Neyi özlüyor Batı?
özlüyor, <laughs> ne özlüyorsun?
Aha, evet. Hı.
Böyle bir çalışmalar oldu.
Bu sergi ilk sergi mi?
Benim ilk sergim değil. DTF'de yani her sene çocukların yani projelerin resimlerini gösteriyoruz. Ben yaptığım resimleri gösteriyorum.
Hayır, ben 10 senedir Stuttgart'ta fotoğrafçıyım. 14 tane resmim var içinde.
Bugüne dek 20'nin üzerinde fotoğraf sergisi açtığını belirten Aksu, geçtiğimiz Ekim ayında Frankfurt Kitap Fuarı dolayısıyla Stuttgarter Zeitung gazetesinin kültür ve sanat sayfalarını ise İstanbul sokaklarını anlatan fotoğraflarıyla zenginleştirmişti.
Yani tarlabaşı değil ama yani sadece tarlabaşı değil, İstanbul'u sokaklarını gösteriyorum.
Banu Aksu yeni sergi çalışmaları ve bir de fotoğraf albümü hazırlığı içerisinde olduğunun da müjdesini verdi.
Şimdi ne yapacaksınız buradan sonra? Başka bir proje var mı? Başka bir sergi.
Projeler çok.
Hı.
<laughs> Yani böyle 2-3 tane projelerim var aklımda veyahut da eski projelerim yeniden başlıyorum, onları devam ediyorum. Ama henüz sergim yani bir yok. Henüz yok.
Ama çalışmalar devam ediyor herhalde. Evet. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.
Türk dönerci Zeki Keskin, ekonomik krizden fazla etkilenmemenin yolunu fiyatta dumping yapmakta buldu. Stuttgart kentinin en işlek alışveriş caddelerinden Marienstrasse'de Keskin Kebap adlı salonu işleten Türk esnaf yaklaşık bir haftadır uyguladığı döner 1,5 euro uygulamasının meyvelerini toplamaya başladı.
Dönerin fiyatını ne kadar yaptınız?
1.50.
Daha önce ne kadardı?
3 ve 3,5 arasındaydı, değişiyordu fiyatlarımız. 2009'da gerçekten bayağı bir krizler var. Dar gelirli aileler, çıkışlar. Bu sebeplerle ben dedim böyle kendi kendime düşündüm, taşındım dedim böyle bir insanlara dedim bir yaklaşım gösterelim ve döneri 1.50 yapalım ve dar gelirli insanların gerçekten bundan sevineceğinden ben çok eminim ve 2009'un sonuna kadar da bu fiyatlarımız böyle devam edecek. Böyle devam ettikten sonra 2010'un birinci ayın birinden itibaren de fiyatlarımız sadece 2 euro olarak kalacak ve yine dar gelirli insanlara adım atmaya çalışacağız. İnsanlar mesela kalkıp bir yerde 3-4 lira 5 lira yemek yemeye kalktığı zaman ne oluyor? Bu 4-5 kişi olduğu zaman gerçekten bu insanları çok ağır bir şekilde etkiliyor gelirlerini ve cüzdanlarındaki gerçekten paralara insanlar bakıyorlar. 1 euro vermek için 3-5 sefer çeviriyorlar sağa sola. Acaba bunu harcayayım mı harcamayayım mı diye.
Yani 1.50'ye sattığınızda döneri iflas etmem diyebiliyor musunuz?
Kesinlikle diyebilirim yani. Burada tabii 1.50'den para kazanacağız diye bir fazla çok bir paralar kazanacağız diye kesinlikle kimse bunu düşünmesin. Çünkü yeri olayı çok mühim olan bir olay. İnsan kalabalık olması lazım. Caddenin kalabalık olması lazım. Ve sürüm.
Büfenin önünde kuyruk oluşturan gençler de krizde cepten para çıkarabilmeleri için karşı tarafın da imkan sağlaması gerektiğini belirttiler.
Dönerin tadı nasıl?
Güzel tadı.
Ucuz olunca daha mı güzel?
Daha güzel oluyor, evet.
Ne kadar ödedin?
1.50.
1.50.
Evet.
Kaç tane yiyeceksin bundan şimdi?
Şimdi iki tane yerim kolay kolay.
2 tane döner yersin ucuz diye mi?
Ya iki tane yerim 3 euroya.
Neden buradan döner aldın?
Ya arkadaşlardan duyduk şey olduğuna, ya ucuz olduğuna geldik.
Ne kadar ödedin?
1.50.
Nasıl, ucuz mu?
Ucuz.
Normalde kaç euro ödüyorsun dönere?
3.
3. Bundan kaç tane yersin günde?
Bir tane yeriz.
Avrupa'da hız ve güveni aynı anda hedefe ulaştıran Speed Trans'ın sunduğu Avrupa Ekspres devam ediyor.